İleri ilk sağ işte. Ora değil, bir ilerisi.
Çamurlu yer.
Bora'yı orman içinden geçirmeye karar verdik.
Sağa giriyor ama eğer böyle kanal yok.
Buraya sokmadık.
Ağacık gezide bari görmesinler ya.
Ağaç mağaç yok. Hiç öyle bir şey yok. Nerede çıkarıyorsun öyle şey yani? Ağaçların arasından geçtik gidiyoruz işte.
Tam çırpı ondan bir şey değil.
Şu masa sandalyeyi alsak oradan da geçecek neredeyse.
Oradan gidemezsin Bora. Mert arkasını senin oraya ver. Mert. Tam sollu gel. Tam sollu.
Arkanı bana ver Bora abi gösterin. ATV gördüğümüz yer değil lan burası. Değil. Yol şurası. Hemen asfalt şurası.
Moruk gidelim ya. Benim de işim çıktı ya.
Ne oldu?
Benim de işim çıktı ya. Aradı ya Uğur Eroğlu dayım. Bizim mahalledelermiş.
He.
<laughs> Ben de çağırıyorlar ya.
He, kağıda.
Ha.
<laughs> Tam da kararıyordu ha. Tam da.
Ha, yaparız biz ya.
He?
Biz her türlü yaparız ya. Her türlü yaparız abi.
Şuraya baksana. Durmuş telleri gidelim. Şuraya bak. Oyun parkı.
Aa, buraya da sel gelmiş değil mi?
Aa şeye bak. Çocuk şeyine bak.
Ha, gömü. Aa. He, burada çocuk parkı varmış arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Gömülmüş.
Ama şu anda <laughs> sadece üst kısmı var.
Abi bu Riva'nın tepesindeki yol değil mi şurası?
Evet, Riva işte.
Aha.
Asfalt şurası ya.
Bir çamur da burada var. Ormanın içinden çıktı geliyor Bora. Oo. Yalnız bu çamurlarda olmasaydı hiç bugün offroad yaptığımıza kimse inanmayacaktı. Bunlar tam oldu şimdi yani.
Ya Egeciğim ne yapıyorsun ama ya?